Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında sebzeli tavuk yemeği tarifi paylaşacağım. Önce malzemelerimiz. Burada iki parça tavuk göğsü kullanacağım. üç adet de patatesimiz var. Bir baş kuru soğan, üç diş sarımsak. Burada da sıvı yağımız var. Yarım çay bardağından e, az eksik zeytinyağıyla sıvı yağ karışık. Burada baharatlarımız var. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, toz biber, kekiğimiz var. Bir tatlı kaşığına yakın da tuzumuz var. Bir yemek kaşığı biber salçamız var. üç adet domates, bir adet havuç. Burada da üç adet yeşil biber, üç adet de kapya biber var. İstediğiniz kadar malzemeyi azaltıp çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yapılışına geçiyorum. Evet arkadaşlar, önce patatesimi soymakla başlıyorum. Kabuklarını şöyle ince ince soyalım. Bu şekilde. Evet, bu şekilde. Şimdi ikinci patatesime geçiyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi üçüncü patatesime geçiyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi patateslerimi şöyle bir kere sudan geçireceğim. Daha sonra doğramaya başlıyorum. Patatesleri bir sudan geçirdim şöyle. Şimdi doğramaya geçiyorum. Şöyle normal kalınlıkta doğrayacağız. Bu şekilde. Bu şekilde normal doğruyoruz. Fırına gireceği için çok küçük doğramıyorum. Zaten patates hemen pişer. Evet, son patatesime geçiyorum. Bunu da bu şekilde doğrayacağım. Daha sonra diğer malzemelere geçiyorum. Evet, bu şekilde patatesleri bitirdim. Şimdi biberlere geçiyorum. Bu şekilde ortadan ayırıyorum. Bunları ben daha önceden hep sudan geçirdim, yıkadım. Bu şekilde tabağıma alıyorum doğradıklarımı. Şimdi diğer kapya biberime geçiyorum. Son kapya biberi.
Evet, bu şekilde de son biberimi doğradım. Şimdi diğer yeşil bibere geçiyorum. Evet. Böyle ortalarından kesiyoruz. Bunları da aynı şekilde küçültüyorum. Evet, son biberim kaldı. Evet, son biberimi de doğradım. Evet, şimdi havuca geçiyorum. Şöyle başını alıyorum. Şöyle birkaç yüzünü sıyırıyorum. Daha sonrasında bu şekilde doğruyorum. Evet. Şimdi soğana geçiyorum. Evet, bunları da tabağıma alıyorum. Şimdi sarımsaklara geçiyorum. Bunlar da küçük küçük doğrayacağız. Evet, şimdi domateslere geçiyorum. Şöyle kabuklarını biraz alıyorum. Ben yemekte domatesi kabuklu sevmiyorum. Onun için her yemeğimde kabuklarını çıkartıyorum. Şöyle kabuğunu alıyoruz. Evet, bütün domateslerimi doğradım. Evet, şimdi tavuk göğsümü aldım. Şöyle birkaç sefer sudan geçirdim. Şimdi doğramaya geçiyoruz. Şöyle uzun kesiyorum bir. Biraz incelteyim. Çok güzel bir yemek olacak böyle. Yanına da bulgur pilavı, pirinç pilavı hangisini pişirirseniz güzel olur. Bu şekilde kesiyorum. Bu şekilde bütün tavuk göğsünü doğradım. Şimdi diğer işlemlere geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi fırın tepsimi ortaya alıyorum. Bütün malzemelerimi sırasıyla boşaltıyorum. Şöyle.
Daha sonrasında patatesimi alıyorum. Evet, bu şekilde sıralıyorum. Baharatlarını, yağlarını en son dökeceğim. Bu şekilde her tarafına gelecek şekilde alıyoruz. Şimdi havucu ekliyorum. Havucu, soğanı, sarımsağını şöyle dağıtıyorum eşit şekilde. Daha sonrasında biberleri ekliyorum. Bunları da şöyle aralara dağıtıyoruz. Şimdi domatesi üzerine döküyorum. Evet. Bu şekilde bütün sebzelerimi döktüm. Şimdi üzerine yağını gezdireceğim. Evet, şimdi yemeğimin üzerine şöyle yağımı gezdiriyorum. Evet, şimdi yağ işlemimiz bitti. Şimdi salçayı elime alıyorum. Önüme bir geniş kap aldım. Salçayı şöyle ekliyorum. Sosunu ilave edeceğim. Biraz şöyle su ekliyorum. Yanıma biraz fazla su aldım. Şöyle çırpıyorum. Şöyle salçanın dağılmasını bekleyeceğim. Daha sonrasında baharatları ekliyorum. Evet, ekledim. Biraz daha salçaya, şöyle sosumuza biraz daha su, su ekliyorum. Evet, sosumuz iyice karıştı. Şimdi azar azar yemeğimizin üzerine ilave edeceğim. Şöyle yemeğimizin üzerine döküyorum. Her tarafına eşit gelecek şekilde.
Biz yemeğimizi biraz sulu seviyoruz. Ee, yaklaşık iki su bardağı falan su ekledim. Zaten pişince de patatesler çekecektir suyunu. Evet, bu şekilde döktüm sosu. Evet, dibinde kalanı da döküyoruz. Bu şekilde gezdiriyoruz. Evet, sosumu hazırladım, döktüm. Şimdi ıslatmış olduğum yağlı kağıdı elime alıyorum. Şöyle üzerine seriyorum. Maksat yüzü yanmasın yemeğimizin. Bu şekilde fırınımı da yüz seksen dereceye ayarladım. Şöyle bir yarım saat önceden pişireceğim. Daha sonrasında kağıdımı alacağım. Bir beş on dakika daha bekleteceğim. Fırından fırına değişebilir. Siz kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tepsimi fırından çıkarttım. Şimdi üzerindeki yağlı kağıdımızı kaldırıyoruz. Yemeğimiz pişmek üzere. Evet, şimdi bu şekilde fırına tekrar şöyle bir on on beş dakika daha süreceğim. Üst tarafı biraz daha pişmesi lazım. Yemeğimiz pişti, çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi harika oldu. Güzel güzel kokular geldi. Sizler de bu şekilde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yemeğime şöyle bir pişip pişmediğini nasıl anlıyoruz? Şöyle çatalımızı dokunuş yapıyoruz. Etlerimiz falan harika pişti arkadaşlar. Benim fırınımda kırk beş dakikada pişti arkadaşlar. Evet, böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.